Aşağıda düzgün altıgen şeklindeki hücrelerden oluşturulmuş bir şekil verilmiştir. Beyaz hücrelerin bazıları kırmızı renge boyanacaktır. Her bir mavi hücrenin içerisinde yazan sayı o mavi hücre ile ortak kenarı olan ve kırmızıya boyanacak toplam hücre sayısını göstermektedir. Buna göre hücreler kaç farklı biçimde boyanabilir? ÖSYM tarzı güzel bir soru. Farklı alternatiflerle bunu çözeceğiz. Şimdi diyelim ki şurayı boyuyoruz. Bura nedir? Hem 3'ün hem de 2'nin ortak alanı. O halde 3'ün etrafından 3 tane hücre boyayacağım. Birini boyadıysam şuradan 2 tane, 2'nin etrafından da 2 tane boyayacağım. Bura ortak alan, bir tanesi var. Şuradan da bir tane. O zaman 5'in ikilisi 1, 2, 3, 4, 5 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 5'in birlisi. Şuradan bir tane hücre seçeceğim. Ortak alanla 2 edecek. Buradan 2 tane seçeceğim. Ortak alanla 3 edecek. Şartım sağlandı. Şimdi diğer duruma bakalım. Burayı siliyorum. Diğer durum ne olabilir? Ortak alan işaretlenmemiş olsun, boyanmamış olsun. Bu durumda şu alandan 1, 2, 3, 4, 5'ten 3 tane seçeceğim şartı sağlatmak için. Buradan da aynı anda veya peş peşe 1, 2, 3, 4, 5'ten 2 tanesini seçip kırmızıya boyayacağım. Şartımı sağlatacağım. Tüm durumlar bu şekilde sayılabilir. 5'in ikilisi 5 kere 4 bölü 2 faktöriyel. 5'in birlisi 5. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşit. Yani şurada var. Burası 10'a eşittir. 10. 5'in ikilisi 5'in üçlüsüne eşit. Burada 10 oldu. 10 kere 5 50. 10 kere 10 100. Toplarsak 150 olur. Cevabımız E seçeneği olur.